Merhabalar. Bugün e, bana gelen danışanlarımdan birisini anlatacağım size. Bir anne iki yaş üç aylık bir erkek çocuğu ile beş yaşındaki kızı birlikte başvurdular. Anne çok kaygılı, çok gergin, çok stresli gözüküyordu. iki yaş üç aylık erkek çocuğunun problemli davranışlarını anlattı bana. Konuşamadığını, yabancılardan korktuğunu, gece yalnız yatamadığını kaygılı bir şekilde anlatmaya başladı. Kim bilir belki de çocuk bu kaygıyı, bu endişeyi fark etmiş olmalı ki annesine öyle bir yapışmıştı ki bu anlatılanları korkulu gözlerle dinle, dinliyor gibiydi. Annesi anlattıkça bir yandan annesine yapışmış vaziyette, bir yandan o korkulu gözlerle de beni izliyor ve ben baktığımda da çekinip annesine yapışıyordu. Bu esnada işte kız çocuğu ne yapıyordu? Kız çocuğu e, odayı turluyordu. Yani e, anlamsız bir şekilde odayı turluyordu ama işte bütün oyuncakları eline alıyordu, aldığı oyuncakları yerine koymuyordu, e, sonra başkalarını alıyordu falan derken anne büyük bir hışımla ayağa fırladı. E, kucağındaki o, o erkek çocuğunu yere bıraktı ve kızın e, aldığı o bütün oyuncakları elinden aldı. Büyük bir hışımla alıyor ama bunu. E, ve kızına dönerek yeter artık, burada da yaramazlığını gösterdin, bir de seninle uğraşamam, kardeşin için biz buraya geldik, e, artık senden bıktım e, diyerek böyle kötü sözler söylemeye başladı. Ben sadece olanları izliyordum. E, Anne kötü sözler söyledikçe çocuk onu duymuyordu. Yani e, o kadar duyarsızlaşmıştı ki yani bir şekilde anne sözlerini duyuramaz haldeydi. Ve çocuk da bu eylemlerini sürekli devam ettiriyordu. Tabii ben olanları bu şekilde izliyordum. Sadece izliyordum. Erkek çocuğu çok korktu, çok kaygılıydı. Gözlerinden o kadar korktuğu belliydi ki problemli olarak gösterilen çocuğa yöneldiğimde çocuk kesinlikle beni reddetti. İşte uygulamak istediğim bütün testleri reddetti, konuşma isteğimi reddetti. Yani kesinlikle benimle iletişime geçmek istemiyordu. Daha sonra tabii ki anneden bir takım konuşma, yani gecikmiş konuşmasının varlığının tespiti için bir takım bilgiler almaya çalıştım. Geçmişinde anne ya da baba tarafında gecikmiş konuşmanın varlığını veya konuşma bozukluğunun olup olmadığını öğrendiğimde böyle bir bozukluğunun olmadığını, işte böyle bir şeyin olmadığını söyledi. Tabii ki bunun akabinde işitmede problem var mı, nörolojik bir sıkıntı var mı, herhangi bir zihinsel bir sıkıntının olup olmadığıyla ilgili bilgiler ışığında e, bunlar bana gösteriyor ki çocukta bunlarla ilgili bir sıkıntının olmadığını öğrenmiş oldum.
Annenin e, bana gelme e, sebebi neydi? Çocuğun konuşamaması, çocuğun işte e, yabancılardan korkması ve yalnız yatamamasıydı. Ama ben ne gördüm? Öfkeli bir anne gördüm. Baskıcı, otoriter bir anne gördüm. Koşulla sevgiyi özdeştirmiş bir anne gördüm. Babayı anlatmasını istedim biraz. E, baba bir fabrikada vardiyalı olarak çalışıyordu. E, gecesi gündüzü karışmıştı e, ve eve geldiğinde de çocuklarıyla hiç ilgilenmediğini, eşiyle hiç diyalog kurmadığını söyledi. Yani babanın savunması ise şöyleydi. Benim e, bunlara ayıracak vaktim yok çünkü çok yoğun çalışıyorum. Hiç vaktim e, olmadığı için de bu ilgiyi biraz dinlenerek kendime gösteriyorum gibi bir açıklaması oldu. Burada neyi görüyoruz? İlgisiz e, bir ebeveyn görüyoruz aslında. Sadece erkek çocuğunda bir problem yoktu aslında. Yani çocuk evet gecikmiş konuşma var. Çünkü sadece anne kelimesini söyleyebiliyordu. Başka hiçbir kelimesi yoktu ama söylenilenin çok daha fazlasını algılayabiliyordu. Yönerge alabiliyordu. Aldığı yönergeleri uygulayabiliyordu. Bu da gerçekten zihinsel olarak, nörolojik olarak bir sıkıntının olmadığını bize gösteriyordu. Yani birincil gecikmiş konuşma diyebiliriz. Yani nedenler ne olabilir? Annenin çok baskıcı olmasından dolayı çocuğunda böyle bir içine kapanıklık, kendisini konuşma isteğini doğurmaması, çocuğun, kız çocuğunun söz dinlememesine sebebiyet vermiş mesela. Yani şunu gördüm aslında annede. Çocuğa sürekli olarak yaptırması gereken şeyleri yineliyordu. Bunu yapacaksın, şunu yapacaksın. E, çocukta da bu yinelenen sözler karşısında tabii ki bir duyarsızlaşma olmuştu. Sen dilini çok kullanıyordu. Sen böylesin, sen şöylesin. Eğer uslu durursanız işte ben e, sizi seveceğim. Eğer uslu durursanız sizinle oyun oynayacağım gibi koşullu bir e, iletişim vardı aralarında. E, tabii bu da çocuklarda bir takım sorunlara neden olmuştu. E, bu sorunlar gecikmiş konuşmayı tetiklemiş. Daha sonra çocukta korkuyu tetiklemiş, yabancı korkusunu arttırmış, yalnız yatamama korkusunu arttırmış. İşte kız çocuğunun e, söz dinlememe, duyarsızlaşma. Aslında bir de ne var biliyor musunuz orada? E, Kardeşler arası bir kıskançlık da söz konusu. Neden? E, büyük çocuk aslında orada kardeşinin kıskançlığını bir şekilde yaptığı o davranışlarla, anneyi duymayarak, etraftaki oyuncakları elleyerek, e, ilgisini başka yöne çekerek e, annenin bir şekilde e, kendi üzerine çekmeye çalışmış ilgiyi. Ben öyle gördüm. E, yani Benimle ilgilen, bak kardeşim için buraya geldin ama bende de bir sorun var sinyalleri var. Aslında bunu annenin görmesi lazımdı. Nitekim de bunu görmedi. Ee, birkaç görüşmemiz sonrasında tabii ki ben etkili iletişimin nasıl kurulabileceği üzerinde konuştum. Yani bu etkili iletişim aslında şu olmalıydı. Senin için değil, buraya kardeşin için geldik, yeter artık, bıktım senden, yine burada yaramazlığını yaptın e, demesi aslında olumsuz iletişim biçimini gösteriyordu. Yani e, sen dilini daha çok kullandığı için çocukta bir suçluluk hissiyatı uyandırmıştı. Ve çocuk kendisini etiketlenmiş olarak gördüğü için ben zaten böyleyim, e, değişmeme gerek yok, işte annemin dinlememe de gerek yok, e, söz dinlememe hiç gerek yok, zaten annem beni bu şekilde tanımlıyor, beni bu şekilde görüyor diye bu davranışlarını daha da arttırarak, e, kat sayısını daha da arttırarak devam ettiriyor. Anneye etkili iletişimi anlattım. Ee, birkaç seans sürdü tabii ki bu. Etkili iletişimin nasıl kurulacağı hakkında bilgiler verdi. Burada önemli olan ben dilini etkin bir şekilde e, kullanması gerektiğini anneye öğrettim. Ben dili neydi? Çocuğu yargılamıyor, e, çocuğu suçlamıyor, suçluluk hissiyatını çocuğa geçirmiyor. Yani benim duygularım böyle olduğu için böyle hissediyorum mesajı veriyor. Aslında karşımızdaki kişiyi anladığımız anlamına geliyor ben dili. Empati kurma e, burada ön plana çıkıyor. Yani ben seni duyuyorum, seni anlıyorum, senin gibi hissediyorum, ne demek istediğini hissediyorum e, duygusu yaşatıyor ve karşısındaki kişiye de değerli olduğunu hissettiriyor. Ee, onun için anne burada senin için buraya gelmedik demek yerine veya işte yeter artık işte yaramazlığını burada da gösterdin demesi yerine kızım biz hani burada e, kardeşinin daha iyi konuşabilmesi için e, ben e, bilgi almaya geldim. Size nasıl yardımcı olabilirimi öğrenmek için geldim. Sen bu şekilde hareket edersen, sürekli e, oyuncaklar alıp bırakırken, ses çıkartırken benim dikkatim dağılıyor ve kesinlikle dinleyemiyorum ve size nasıl yardımcı olacağımı da öğrenemiyorum. O yüzden hani yanımda oturup beraber konuşup bu sorunlarımızı beraber söylersek bunları da aşmış oluruz gibi bir ifadeyle yaklaşsaydı ne olacaktı? Çocukta bir uyarılma hissedecekti çocuk. Yani ben uyarılıyorum, annem üzülüyor, üzülmemesi için ben ne yapabilirimi etkin hale getirecekti. E, doğal olarak da e, çocuk belki de o davranışlarını o anda bırakabilecekti. Ama duyarsızlaştığı için bu biraz zaman alacaktı. Anneye bu etkin e, iletişim e, yönlerini anlattım.
Ve gerçekten de birkaç seans sonrasında gördük ki bu etkin ben dili iletişim modeli gerçekten işe yararlılığını göstermişti. Daha sonra annede ne vardı? Baskıcı katı tutum vardı. Baskıcı katı tutum yani kesinlikle çocuğu yok sayan bir tutumdur. Çünkü baskılıyor, çocuğu baskı altına almaya başlıyor. İşte bunu yapmayacaksın, bu dediklerimi uygulayacaksın, ben ne dersem o olacak, sen bir hiçsin, senin işte dediklerin benim için önemli değil diyerek yani çocuğa aslında değersizlik hissiyatı vermiş oluyoruz. Neticede burada o anda belki çocuk e, denilenleri dinlemiyordu, duyarsızlaşmıştı ama ileride ne olacak biliyor musunuz? Bu tutumu sergilediğini, devam ettirdiğini düşünerek söylüyorum. Çocuk birilerine bağımlı olarak e, hayatını sürdürmeye başlayacak. Kendisi bir iş üzerinde kararlar alamayacak veya alsa bile bu kararları uygulamaya, hayata geçiremeyecek. Yani kendi başına bağımsız bir birey olmayı başaramayacaktı. E, yine bu tutumlar üzerinde de konuştuk anne ile. Daha sonraki seanslarda yine babayı da aldık. Babanın ilgisiz olduğu, ilgisiz tutum zaten genellikle benim başkasına ayıracak vaktim yok, sizinle uğraşamam bir de denilen bir tutum aslında. Yine bu tutumlar üzerinde anne baba ile görüşmeler sonucunda da en etkin tutumun adil, demokrat bir tutum olduğundan bahsettik. Yani bu tutumda ne var? Yargılama yok kesinlikle. Ee, yine empati kurmaya yönelik bir tutum. Ben seni anlıyorum. Ee, senin de dediklerin, senin söylediklerin benim için çok değerli. Ee, yani aslında çocuğa burada muhakeme yeteneğini sunan, işte bir ortama girdiğinde kendi benliğinin zedelenmemiş olmasından dolayı daha iyi kişilik geliştirebilen kişiler yetişmesini sağlayacak bir tutum aslında. Bu tutumlar anne babaya öğretildi. Nasıl davranılması gerektiği, nasıl iletişim kurulması gerektiği öğretildi. Erkek çocuğunda gördüm ki yavaş yavaş kelimelerin sayısında artmalar oldu. Daha çok göz kontağı kurmaya başladı. Yabancı ortamlarda çekinmemeye başladı. Korkularının azaldığını gördük. Kız çocuğunun e, söz dinlemeye daha yatkın olduğunu gördük. Aslında bu yöntem işe yaramıştı. Yani anne babalara e, şunu demek istiyorum. Çocuklarınızın kendi malınızmış gibi lütfen, lütfen görmeyin. Çünkü onlar ayrı bir birey. Siz onu doğurmuş olmanız, her şeyi yapabileceğiniz, üstünde egemenlik kurabileceğiniz, baskılayabileceğiniz kişiler olmamalı. Burada çocuklarınızı Farklı bir birey, farklı bir kişilik, farklı düşünceye sahip bir varlık olarak görmenizde yarar görüyorum. Çocuklarımıza iletişimimizi çok sağlam temellerle kuralım. Çocuklarımıza tutumlarımızı çok iyi bir şekilde ayarlayalım. Neticede huzursuz olan ev ortamında çocuklarda bu huzursuzluğu bir şekilde konuşamayarak veya seçici konuşmazlık göstererek veya söz dinlemeyerek, davranışsal bir takım sıkıntılar gün yüzüne çıkartarak belli ediyor. Aslında yardım çığlıkları atıyor. Burada da bunu görmüş olduk. Her zaman tabii ki çok çok iyi bir ebeveynim, çok iyi olmalıyım inancı tabii ki olmayacaktır. Bazen çocuklarımıza kızacağız, bazen işte öfkeleneceğiz ama bunu uygun bir dille mutlaka ifade etmeliyiz ki çocuklar da hani ben anlaşılabiliyorum, aslında annem benim iyiliğimi istiyor, annem benim mutluluğumu istiyor inancı sahip olsun çocuklarımıza. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Her zaman mutlu olmak umuduyla. Görüşmek üzere.